Hocam bazen ağzımdan yalan kaçıyordu. Kaçar mı? Kaçar mı? Allah'ım dilimiz lal olsun ama yalan çıkmasın bile bile ya Rabbi. Amin deyin, korkmayın. Allah'ım bile bile yalan söylemektense dillerimiz konuşamaz olsun, yalan çıkmasın dilimizden ya Rabbi. Öyle ki yalan o kadar tehlikelidir ki Rabbim yalandan cümlemizi muhafaza buyursun. Bazen dilim yalana giderdi, bazen dilim gıybete bulaşırdı, bazen dilim hakaret eder, bazen dilimden lanet kelimeleri çıkardı. Allah'ım muhafaza eyle, Allah'ım muhafaza eyle ya Rabbi. Şimdi ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın men lem yed'a kavle zur vel amele bih feleyse lillahi hacetun fi en yed'a ta'amehu ve şerabeh. Her kim yalan söylemeyi bırakmazsa, yalana göre davranmayı bırakmazsa, Allah'ın böyle bir insanın aç ve susuz durmasına ihtiyacı yoktur uyarısını duydum ve bundan sonra ağzımdan bile bile yalan çıkmayacak ya Rabbi. Söz veriyorum, sözümde durabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ne güzel insansın sen. Eli öpülesi bir insan, güzel bir karar vermişsin denilir böyle insana kıymetli kardeşlerim.